Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Ben biraz oynadım, az çok oynamamışım, daha ikinci arenadayım arkadaşlar. Ben savaşıyorum. Arkadaşlar Royal çetesindeyim bari. Şuraya bol şans diyeyim. Şöyle. Arkadaşlar Royal çetesine katılın lütfen. Ya arkadaşlar ben de bunları istiyorum ya. Gönderin bana bundan da arkadaşlar. Ben istemedim ama. Arkadaşlar Mini Pekka gönderin bana. Mini Pekka gönderin. Oyunda adım Berk. Oyun adımda normal adım aynı Berk. Ne olacak yani? Kazanan mı koyayım? Arkadaşlar. Ne koyacağım yani? Arkadaş. Arkadaşlar bu da kötüymüş. Beğenemedim bir bunu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha video çekmiştim. Onu şey yapayım da yüklenir hala diye sildim. Şimdi yeniden oturdum çekiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim minyonlarımı yenemez. Wow. Yenemezsin. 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 Yeneriz. İki dakika deneriz. Yuh ya. Arkadaşlar özür dilerim. Bu arada böyle diyebiliyorum böyle laflar. Zaten çok kötü bir laf değil. Arkadaşlar bence. Arkadaşlar o beni getirdi. Minyonlarımı yenemezsin. No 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 no. Arkadaşlar yenemez. Yenerse o artık. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane arka arka göndermek nedir ya? Bizim de bir canımız var artık. Değil mi? Arkadaşlar. Yani. Video çekiyorum sessiz. Arkadaşlar yani. Bizim de artık bir şeyimiz var.
Arkadaşlar üçünü de yapmak istiyorum. Yes. Arkadaşlar. Biraz sessiz olun. Arkadaşlar. Arkadaşlar yani. Taş sandığını açayım bari. Arkadaşlar. Ve yüz yirmi üç şeyim oldu. Oo, iskeletli. İskeleti mi gelmiş? Arkadaşlar böyle ben işte şey yapıyorum. İskeletim mi gelmiş? Yükselt dedik ya ya. Ha. Arkadaşlar bunu ne karşılığı? O ne? Ne karşılığında kullandım ben onu bay? Neyse güzeldir herhalde. Arkadaşlar. Ya. Videodayım. Ya arkadaşlar bir daha savaşıyorum. Ya biraz sessiz. Ha. Ar ar bir on dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar şeyle konuşmalar oluyor da üzgünüm. Arkadaşlar mini Pekka her şeyi halleder. Siz hiç sorun yapmayın. Arkadaşlar dedim. Bu arada iskeletleri iyidir herhalde. Hmm, iskelet az veriyormuş. Arkadaşlar yener bu bunu ya. Bırakırız. Minyonlar. Halledin. İleri mor. İleri ileri. Arkadaşlar yenildim. Bu belli. Ben yenildim. Oy güzel şey tuzak kurdum yalnız onlara. Biraz ileri. Arkadaşlar o beni yitirdi. Ben şuraya bir tane iskeletler koyayım. Hadi çok. Dur dur dur. Arkadaşlar normal goblinleri hallediyoruz. Normal goblinler bir şey değildir arkadaşlar. Ama bu goblinler işte biraz zorlayıcıdır. Arkadaşlar evet onu çıkarmasını istiyorum. O çok güçlü bile. O yavru ejderhayı bile halledebiliyor. Böyle ondan iki tane koyacaksınız arkadaşlar. İskelet yağmuru. Arkadaşlar altmış bir canı kaldı kulemin ya. Ya arkadaş. Arkadaşlar nesiniz, canavar mısınız ya? Oyuncuya diyorum. Size demiyorum. Arkadaşlar. Size diyorum sanmayın.
Arkadaşlar. Düşman kazandı belli. Az bir süre kaldı ve ben onun canını hala şey yapamadım ben. Arkadaşlar orayı unutmuşum. Hadi bay bay. Görüşürüz diyorum ben.